Van'da meydana gelen çığ felaketinde şehit olan Düzceli Jandarma Uzman Çavuş Özgür Işık'ın şehadetinin yedinci gününde İl Müftülüğü tarafından Mevlid-i Şerif okutuldu. Şehit Özgür Işık'ın baba ocağında okutulan Mevlid-i Şerif'e Düzce İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya, Düzce İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Zeki Yıldırım, Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, vatandaşlar ve din görevlileri katılım sağladı. Okunan Kur'an-ı Kerim'e yapılan hatimlerin duası Düzceli Şehit Özgür Işık ve vatan uğruna canını feda eden tüm şehitlerin ruhuna gönderildi.
Vahyini duysan da geçirsen taşına. İllallah. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat.
Dinleyen, elinden geldiği kadar şehidimizin hanesine ve buraya gelen misafirlere hizmet etmeye çalışan kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Onların aşklarını, sevgisini daim canlı tut ya Rabbi. Onlardan da ahirete irtihal etmiş bütün geçmişlerine merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda duamıza iştirak, iştirak eden, gönülden ve kalpten amin diyen, Ya Rabbi bizim bütün şehitlerimizi affeyle. Onları Hazreti Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun makamlara ulaştır diye içlerinden samimi dua eden şu kardeşlerimin duasını kabul eyle ya Rabbi.